Burada özellikle anneler çocuklarıyla beraber geliyorlar buraya. Bu çocukları biz burada efendim hem bir eğitmeye çalışıyoruz, hem de bu çocuklarla oyun oynuyor arkadaşlarımız ki onları meşgul ederek o çocukların mutlu olmasını sağlıyoruz. Bir anne düşünün geliyor buraya, bakın buraya geçen gördüm burada. 3-4 saat, sabah saat 9'a 10'da geliyor. Saat 13-14'e kadar burada çocuğunu bekliyor. Koridorda şu oturma gruplarında. Çocuğu içeride, hocası ona bir takım işte onun ders veriyor, eğitmeye çalışıyor. Aşağıda yüzme havuzunda yüzüyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir anne, bir baba her gün 4-5 saat çocuğunu gelip burada bekliyor. Burada bitiyor mu iş? Hayır. Bu çocuğu alıp eve getiriyor. Evinde de çocuğu uyuyuncaya kadar çocuğunun başında. Çocuğunun yemesi ayrı bir sıkıntı, ayrı problem. Çocuğun temizliği ayrı bir problem. Çocuğun işte efendim ihtiyaçları, bir takım talepleri. Dolayısıyla engelli çocuğu olan için hayat çok zor değerli kardeşlerim. Çok zor. Bunu görüyoruz, biliyoruz. İşte bizler kamu kurumları, devletimiz, belediyelerimiz, bakanlığımız, hepimiz işte sosyal sorumluluk bilinci olan vatandaşlarımız, komşularımız, buna herkesi dahil ediyorum. Bu ailelere yardımcı olmamız lazım. İşte hükümetimizin de, Sayın Cumhurbaşkanımızın da, AK Parti iktidarlarımızın da 20 yıldır en önemli işi engellilere yönelik işlerdir bakın. En önemli, Sayın Cumhurbaşkanımız da öyle söylüyor. Ne olur onları yalnız bırakmayın. Nasıl ki gidip bir hasta ziyareti yapıyorsunuz, bir yaşlı ziyareti yapıyorsunuz, mutlaka bir engelli komşunuzu da ziyaret ediniz. Bugünden size mesajım odur. Aileler olarak, yani evinde engelli aileler olarak en çok morali bundan bulacaklar. Yani bu cümlelerimiz, bu konuşmalarımız sözde kalmasın değerli kardeşlerim. Söz uçar, yapılan iş kalır, yapılan eylem kalır. Burada konuştuk, herkes kendine bir kardeş aile belirlesin. Engelli çocuğu olan bir kardeş aile projesi başlatıyoruz. Hayırlı olsun.